Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Behlül'le beraber ormanda kamp yapacağız. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şurada ateş yakacağız. Eşyalarımız burada.
Oo, bunlar çoğaldı ha.
Eşyalarımız.
Kankilerini çağırdı bak. Vur.
Köpekler rahatlık vermiyor. Testeremiz var.
Bak geliyor. Kankilerini çağırdı o. Üç tane oldu.
Vardı onlar, vardı.
Ha.
Dürbün var.
Oo.
<laughs> Eldiven var. Bir de <laughs> sinek gelirse diye <laughs> sinek ilacı var. İlk ne yapalım? Gördüğünüz gibi buraya sedir kurduk. Ee, bir de ip aldık. Ben şu aşağıdaki odunları alıp şuraya çadır mı yapsak? Yapalım. Çok uzun sürer. Falan bağlasak bacaklarına. Yapamıyoruz mu?
Şimdi yapamayız ya. Bugün bugün yapamayız.
Ne yapalım? Ne yapalım o zaman? Ben suları arıtırız diye su getirdim. Su senin ucuna koyar arıtırız. <laughs> Şuraya kağıt, kağıt nerede ya?
Bunları söndürüp öyle gideceğiz.
Aynen, tüm güvenlik önlemleri alındı. Yanımızda su getirdik.
üç litre falan suyumuz var yanımızda. <laughs> Suyu içmeyeceğiz, bunu söndürmeye kullanacağız.
Arkadaşlar kampla alakalı bilgileri olan yorumlarda belirtsin.
Başka ne yapmamızı istiyorsanız da söylerseniz iyi olur.
Hmm. <laughs>
Oğlum çık çık.
Kağıt çok yandı. Ters yandı daha doğrusu. <laughs> Dur dur şöyle itelim. Heh, ama yandı. Başardık. Şöyle kapat etrafını. Ne yapıyorsun, üflüyor mu? Yandı mı?
Yanıyor yanıyor.
Şunu kapatalım. Ben yakayım, sen at. Dur oğlum, ters tutuyorsun. Ucunu tutacaksın. <laughs> Gazı bitti. Gazı bitti oğlum, çakma sende var mı?
Var.
Bitti bunun içi. Bak şu şekil koyalım bu sefer. Biz şey yaptık, ters yaptık. Arkadaşlar tüm güvenlik önlemleri alındı. Suları da yanında koyalım.
Gördüğünüz gibi söndürmek için burada bekletelim ağacı bir şey bir şey olursa diye.
Ben, ben yakayım, sen şey yap.
Yanıyor lan. Ne oldu oğlum ya? Tamam, o yanar herhalde.
Şuradan yakayım.
O yanmaz ki. Dur dur, o yanar. <laughs> Öf. Niye o kağıt öyle gidiyor? <laughs> Ne yapıyor?
Aa!
Allah için. <laughs> Dur dur.
Gördüğünüz gibi
Tamam, yeter ona. Şimdi şeyleri ayarlayalım. Sen neler getirdin şimdi? Ne getirdin sen? Su, ip, eldiven.
su, eldiven, kağıt getirdim, çakmak getirdim. Yusuf da testere getirmiş.
Ben testere getirdim. Sinek ilacı.
Sinek ilacı, hasır getirdim bir de ben, hasır.
Maske getirdim. Suyu arıtmaya.
Su kaynağı bulursak. O da bir tane hasır getirmiş. Oo.
Odun. Odun yansa, odun niye yanmıyor? Oğlum niye yanmıyorsun ya? Kağıt yok değil mi başka? Bitirmeyelim. Duman çok oldu. Ya harbiden çok duman yaptı ha. Şuradan odun koyalım etrafına. Ateşi boğmadan. Kağıt var mı sende daha?
Aa.
Oğlum o nasıl yanıyor lan? Ne attın ona?
Ben şuradan yerden buldum, şey attım.
Yanar artık ya.
Şuradan doğru şunları. Boğdun ateşi.
Yo yo yanar o şimdi. <laughs> Bütün duman sana geliyor, bu tarafa gel. Ulan bana döndü bu sefer de.
Oo, biz ateş yakamayacağız.
Yandı işte. Yandı la yandı, tamam.
Şöyle çıra atayım.
Yandı işte. Tamam, ateşimiz yandı. Keşke yiyecek bir şeyler de alsaydık ya.
Allah ya.
Sedir yanmasın yine. <laughs>
Yok ya.
Arkadaşlar güvenlik önlemimiz burada.
Sinek ilacı sıksak ne olur?
Boş ver. Sıkma.
Sıkacağım.
<laughs> Bir şey olmuyor.
Söndürüyormuş. Aynen söndürüyor. Ben daha çok yakar diye bekliyordum. Kolonya alsaydım ya keşke.
Aslında nasıl bir şey yapsak ya?
Söndürün kalbimi.
Ver bakayım kamerayı. Gördüğünüz gibi burası dağ. <laughs> Güneş vuruyor.
Yusuf bu ateş sende oğlum.
Gördüğünüz gibi ramorkla geldik. Öf. Ne yapacağız? <laughs> Niye sönüyor? Bir şey Aa, alttan yanıyor. Tamam tamam, o yanmış. Gördüğünüz gibi yollarda bu şekilde. Şuradan yukarıdan ağaç çıkılmış yola. Sediri bu şekilde kurduk buraya. Sular. Onda da su var. Bir tane daha sedir var. Sinek ilacı, eldiven, dürbün, testere. Hmm. Bu yanmasını. Keşke şey semaver olsaydı. Bak yandı. Ya.
Bugün güzel şu ağzını açma ya.
<laughs> Atalım şunu da. Sıkıştıralım şuraya. Öf. Çok duman yaptı ya. Ama yanıyor ha. Alttan alttan yanıyor. Biri mi geliyor?
Ben de öyle hissediyorum ama.
Ne yapıyorsun? Oğlum bence şuraya ağaçları şey yapıp öf öf tıkandım. Çok duman yaptı ya.
Odunlar yanmıyor yoksa yanacak.
Yanıyor ya.
Ne bakıyorsunuz ulan?
Yanıyorsun Fuat abi.
Hem de Çırağan Sarayı gibi. <laughs>
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Şunlar yansa aslında güzel olacak değil mi?
<laughs> Seni ya. Gördüğünüz gibi. Öf. Öf. Kamerayı şuraya koyuyorum ya. Kamerayla bence fazla oynatmayalım kamerayı. Bir yere koyalım. Yapacağımızı yapak. Tamam, burası iyi. Bak şunlar, şunlar çok iyi şey yapıyor.
Gidiyorlar oğlum ya.
Tamam. Oğlum ben ne tarafa gitsem o tarafa geliyor ya. Ben ne tarafa gitsem o tarafa geliyor.
Baba benim peşime baba nasıl geliyor bak.
Ya oğlum şuna bak.
Baba.
<laughs> Çok güzel yandı lan.
Bak is. Bak ispat gitti.
Oğlum.
Aa dur dur. İnşallah bırakmaz.
Bize geliyor. Çok iyi lan. <laughs> Sana geliyor kaç kere. Şu şeyler. Yapraklı şey var ya, çam şeyi.
Hı hı.
Ama ondan atmıyorum, boşver, çok şey yapıyor, çok yakıyorlar. Biz oduna devam, oduna devam. Şu odunlar niye yanmıyor?
Tam kuru değil ya.
Sen ne? Aa yandı ama bak, yandı ha.
Ufaktan büyük.
Bir şey kalmadı içinde, yanıyor işte.
Ha. Küçükten büyüğe doğru odunları atmamız lazım.
Tamam tamam, oldu o ateş. Keşke mavi olsaydı.
Ateş sönmesin, bu hızla devam et. Bizim işimizi görür. Var ya, çok yanar mesela bunlar. Şunu atalım yeter. <laughs> Sana geliyor ha. Bak bana geliyor, sana geliyor. Şu çakmakları şuradan alalım da atlar matlar. Ama iyi.
Uy.
Geldiler mi?
Bir tanesi geldi.
Oğlum bunlar bizi etrafımızda sarıyor ha. Az evvel şurada bizi izliyordu. Bunlar nereden geliyor?
Bir tanesi istatistik.
Bak şey yanan adamın da başıma geçti.
Oğlum bak sediri yakmaz inşallah.
<laughs> O taraftan çek, oradan çekme, oradan çekme. Arkaya çek. Sediri de tam da içine koymuşuz ha.
Ha.
Çok yakmayak ya, hafif yansın.
Video durdu mu?
Yo, durmamıştır. Bakayım. He, oynuyor. on dört dakika olmuş, kırk sekiz dakikalık yer var.
Şu şeyi çeker misin?
He, şöyle çekelim.
Ha, tamam. Çok iyi.
Arkadaşlar bu arada tüm ağaçlar kuru ağaç. Etraftan topluyoruz. Gördüğünüz gibi yerlerden.
Evet, kesinlikle ağaç kesmiyoruz, yaş.
Bakın kuru.
Zaten kuru olmasa böyle yanmaz. Aha yaktı.
Etrafına su dökelim arkadaşlar önlem olarak. Sağa sola sıçramalara karşı.
Biliyorsunuz ki orman yangınları çoğaldı.
Giderek çoğalıyor.